Şu an göbeğindeyiz.
Bunlar ama var ya iyi ki
Adıyaman Çeşmeciler Çarşısı'nda yaşanan krizin tam ortasındayız.
Egen oradan düşünce
Egen niye öyle tepeye çıktın?
Amatör gazeteci Samet Berkince ve Götü Delik Egehan var.
Ben size geliyorum abi.
Peki ya buradan canlı çıkabilecek miyiz?
Evet abi.
Ananı sik.
Videonun devamında hep birlikte öğreneceğiz. Hadi go go go.
Bir tane alıyorum.
Çok sıkıntı kardeşim ya.
Hamdullah abi.
Dünyanın anası sikildi.
Adamın kafası döndü abi.
Hamdullah abi. Abi biz bu işi niye yapıyoruz abi? Ben yapmak istemiyorum bu işi Hamdullah abi.
Muzo kardeşim gel sen hele, sıkıntı yok abisi. Gel kardeşim.
Abi geri dönelim abi, biz niye bu işi yapıyoruz?
Kardeşim 25 yıldır CNN'de çalışıyorum ben, rahatta kalsana ya.
Gel, gel. Bu ne? Ananı sikeyim.
Öldü mü?
Sakat kaldı. Bacağım yok.
Kardeşim.
Bacağım yok.
İyisin iyisin.
Olur öyle, olur öyle.
Aa, nereye gitti lan ayağın?
Ayağım nerede lan? Ben çıkarım aga. Aman koyayım, ne oluyor? O ne?
Bu ne lan?
Kafamıza indi orospu çocuğu. Abo.
Abi bilet alacak. Geç kardeşim.
Alacak sizden sonra.
Tamam. Bize...
Onu çok umursamayın.
Abi bu ne abi?
O biletten geldi, biletten. Evet, tam olarak.
Ha.
Oo.
Ananı.
Evet, evet, evet. Ağzına al onu.
Çek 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 çek. Yakalıyor mu? Yakalıyor mu?
Çekiyorum, yakaladım.
Kurtar, kurtar, tamam, kurtar, kurtar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an canlı olarak izliyorsunuz. Moonwalk'leri takip ediyoruz Godzilla'yı. Buradan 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 sigorta karşılıyor. Dert etmeyin.
Olay dediğim budur ya. Aa! Ömer abi?
Aynen bence de.
Ömer abi?
Aynen.
Çok güzel anılar kaçıyor.
Kamerayı aldı şeyde.
Ananın!
Siktir. Sıkıntı kardeşim. Arabalara çok yaklaşmayın.
Dünyanın amına koyulmuş amına koyayım ya.
Arkadaşlar şu anda sinemanın içindeyiz. Gördüğünüz gibi gazeteci arkadaşlarımızla çekim yapıyoruz. Sizi de bilgilendirmeye devam edeceğim ben.
Dayı karşıya ipe.
İpten dayı, ipten ipten.
Ha, aynen tamam.
İpten nereye?
Lan geldi.
Allah.
Ananı Ömer öldü. Al, kamerasını al, kamerasını al.
Abi dur alıyorum. Geç geç seninle çekeyim. Seç çok geç şuraya geç geç geç.
<laughs> Ha bak bak çok iyi.
<laughs> Burada ölmeden hemen önce. <laughs> Bu hepimiz çekmiş amına koyayım.
İnelim dayı aşağı. Ölmeyelim dayı, daha fotoğraf geldi direkt.
Benim fotoğraf.
Gökyüzüne dikkat edin de.
Arkadaşlar kolumu kaybettim. İçeri birazdan gidip tekrar bulmaya çalışacağız.
Lan oğlum beni unuttunuz amına.
Ananı sikeyim geldi geldi geldi. Gelin şununla bir güzel fotoğraf çekelim.
Ne oluyor lan?
Yapamadım. Şöyle şöyle şöyle. Bek dur dur tekrar ver tekrar ver.
Kafamıza fırlayacak, kafamıza fırlayacak, dur.
Uçarken çek çek, uçarken çek. Ananı.
Ananı kamera bol.
Amına.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ömer'le son anlarım zamanı. Ağaç olmasa daha güzel olurmuş bu ya.
Bu ne amına koyayım? Bu yarrağım gibi.
İki tane birden yakalamışım oğlum.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bu Darwin ödüllü, bu Darwin ödüllü. Oğlum çok
Eski
Arkadaşlar
iyi lan.
köprünün altında.
ikinci gün birkaç fotoğraf çekildik gençlerle sigara vurup. Şimdi tekrar müzeye gireceğiz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim.
Ananı sikeyim ya, çekemedim. Bir daha bir daha.
Tamam söyle söyle 3 2 1 de 3 2 1 de.
3 2 1. Ananı sik. Uç. Alo.
Şu an CNN ekranlarından canlı bağlanıyoruz size. İçeri girdiğimizde yayınımız devam edecek. Ayrılmayın, yanımızda Muzaffer Bey var. Yeni işe aldık.
Merhabalar.
Muzaffer Bey, şöyle. Muzaffer Bey, hazır mısınız ilk iş gününüze?
Hazırım.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Hazırız. Haydi. İnsanlık için.
Değil mi seni? Gel gel gel, bekle bekle bekle.
Çek. Öleceğim.
Düştüm. Ne oluyor? Kaç.
Öldüm.
Adam öldü mü?
Ölmedim. Bir de öleceğim.
Ha, aşağı
Dayı kaçalım.
Ne oluyor?
kaçalım. Aa, burayı yıkmış.
Dayı kaçalım.
Ananın.
Full çeksin.
Dayı full çekiyor, tekrarlanan foto diyecek.
Duyuyor adam işte amına koyayım.
Duymuyor oğlum, ben yazıyorum.
Gerizekalı aptal.
Abi.
Abi.
Aptal.
Abi.
Hazırım.
Çektim.
Ananın.
Lan o dövüyor dövüyor dövüyor, yardım yardım.
Aa, bana vurdu. Bana
Ağzıma sıçtı.
Bir şey daha var.
fırlattı amına koyayım.
Bir şey daha var. Çık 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 çık.
Ne oldu abi?
Geliyor geliyor geliyor. Karıyı alacak.
Ananın.
Ananı
Ben 15'lik kamerayı bitirdim lan. Ben de çok fazla puan.
Aldım.
Ha.
Etiketliyorum abi sizi buna.
Havalı.
Bak bak bak, bekle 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 bekle.
<laughs> Ama aynı yer.
Arkada mı? Arkada. Arkada. Ha, yakaladım yakaladım, çek. Poz veriyorum.
Ananı. Bacak iptal.
İzasyonlara dikkat edin.
Boşuna almadım seni işe.
Benim bir gel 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 gel, şurada şurada, tam ışığın altında, tam ışığın altında.
Şuradan benim de bir poz versene şurada. Biraz daha sola gel.
Bırak bırak, poz ver poz ver poz ver.
Sağ sağ sağ.
Ver bir daha ver. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aldın mı?
Aldım.
Şey geliyor.
Go go, Darwin dedik de. Darwin aldım. Koş.
Bakalım.
Arkadaşlar Egehan bıçaklanmış bu arada. Tüm seyircilerimize duyurmak istedik kanalımızdan. Berke selam ver arkadaşlara.
Merhabalar.
Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Arıyorum. Geliyor ananı sikeyim.
Ananı
Ananı sikeyim. Kurtar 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 kurtar.
Çek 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 çek.
Kurtar kurtar kurtar. Orospu çek çek diyor.
<laughs> Çek çek bırak çek.
Amına koyayım, çek çek diyor bir de ya.
Çektim çektim.
Al.
Ananı sikeyim.
Kurtarın dayı, adamı kurtarın adamı.
Çek çek bana bana.
Vur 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 vur.
Adam öldü amına koyayım.
Oğlum fotoğraf çek diye öldü ama.
Süper abi.
Çok iyi.
<laughs> Poz vermiş ya lavuk.
Bayağı iyi. Eyvallah dayı. Trip.
Süper.
Güzel. Tam ölmeden önce hepsi kavga şey kaya.
Tık bakalım.
<laughs> Bu çok iyi. Bu çok iyi. <laughs> Bu bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bak çek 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 baba geliyor geliyor baba.
Lan baba ibneye bak, ibneye bak, ibneye bak.
Çek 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 çek.
Allah.
Bak bak. Ne oldu oldu?
Dayı ya. Content içindi vallahi bilerek söylemedim mayın var diye. <laughs>
O az puan verir ya.
Ne?
Kaç? Gel gel gel, fotoğrafını çekeceğim. Gel sen de gir karaya. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Koş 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 koş. Ya ananı avradını.
Ne olduğunu.
Abi.
Nasıl fotoğraf çekiyor?
Dayım deve. Niye zıplıyorsunuz lan orospu çocukları cücük.
Kadın korkeyi.
Orospu evladının fotoğrafını aldım dayı, rezil herif.
Atlayamıyor muyum?
Come along with me and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please. Come along with me to a cliff under a tree, where we can gaze upon the water as an everlasting dream.